Şeref Oğuz, çenelerini getirip kulaklarını götürüyorlar. Tarım zirvesindeyiz. Bakanından bakmayanına dek tüm sektör salonda yerini almış. Protokol deyince akan sular durur da. Protokolün ağır isimlerini bekliyoruz, ağır ağır geliyorlar zaten. Geldiysem n'ola şuara bezmine âhir, adet budur ahirde gelür bezme ekâbir, diyordu Nevî. Şairler meclisine geç geldiysem ne olmuş ki, adetten değil midir büyükler meclise en son gelir. Büyükler salonda yerlerini alıyor ve protokol konuşmaları. Salonun ön koltukları kamu erkânı ile tıklım tıklım. Uzmanı, hocası, davetlisi, çiftçisi filan arka sıralarda, söylenecekleri duymaya hazır. Tarımın tepe yönetimi, tüm kadrolarıyla öyle şeyler anlatıyorlar ki arada Türkiye lafı geçmese, acaba hangi ülkeden bahsediyorlar diye tereddüt edersiniz. Zira bahsettikleri o ülke Yeni Zelanda galiba. Misal tarımda her şeyi tam yapmışız, üretim sorunu yokmuş, gıda gani, hayvan zebil, bolluk, bereket, her şey yerli yerinde. Eleştiriler. Onları suçlayarak, vatan haini, yalancı, düşman, dış güçler. Ve protokol konuşmaları bitiyor, sıra tam gerçekleri konuşmaya geliyor ki bir anda ekâbir salonu terk ediyor. Çenelerini getirdiler, konuştular, alkışlarını da alıp salonu terk ediyorlar maiyetleriyle. Peki ya gerçekler? Kimin umurunda? Aslında gerçekler öyle değil, tarımda iyi gidiyoruz ama şu şu sorunlar da var, diyeceğiz de bedenleri, korumaları ve kulaklarıyla çekip gittiklerinden ne mümkün? İster istemez sorguluyor insan, neden böyleyiz? Niçin tarımın sorunları on yıllardır çözülmüyor? Çünkü zirvenin ağır topları, sadece çeneleriyle var oluyor, kulaklarına gerçeğin sözleri değmeden kaçıyorlar. Bir tür pagan ayin gibi bizdeki zirveler. Herkes görünür olma derdinde. Görün ki alkışlanasın. Salonda toplanıyoruz, ekabiri dinliyor, sonra da ellerimizi birbirine çarparak ses çıkarıyoruz. Sonra mı? Sonrası demişken söylemeden geçemeyeceğim. Bu pagan ayini tadındaki zirvelerde, konuşmacılar sahneye diziliyor Manisa sürahisi gibi. Plaketlenip foto ile ölümsüzleştiriliyorlar. Netice. Sorunu, çözümü sadece zaten bu konuda bilgi sahibi olanlar aralarında konuşuyor. Ancak çözümler hayat bulamıyor zira ekabirler, atlarına binip gittiler. Hatta'ya, uzaklara.